Merhaba, bugün güzel bir ürün var. Notluk ve kalemlik aynı anda 1, 2, 3, 4 tane baskı alanına sahip. Hem notluk hem kalemlik. Buraya not kağıtları, buraya kalemleri koyabilirsiniz. Gayet güzel, hoş bir ürün. Bakın fiyat performans olarak uygun bir ürün. Yerli üretim olduğu için. Şimdi ölçü bilgileri sorarsınız. Onlara bir yanıt vermeye çalışayım. Tabii hani dediğim gibi normal ölçüleri atarız. Bakalım bu arkadaş ne yapmış? 8 santim bir yükseklik. Bu bölüm 4 santim gibi. Ene bakalım bir de. Burası da 6 santim. 6 santim diyebiliriz. Evet. Ve UV baskıya uygun. Hem kalemlik hem notluk. Güzel bir ürün. Denemeniz için numune de talep edebilirsiniz ama muhtemelen bunların numuneleri ücretli olur. Çünkü öbürlerini ücretsiz göndeririz ama bu numuneler ücretli olur. Biraz maliyeti öbürlerine göre bir tık daha fazla ama gerçekten fiyat performans olarak tavsiye edebileceğim bir ürün. Güzel bir kalemlik. Ya şimdi karton bloknotlar alınıyor arkadaşlar. Kullanılıyor, atılıyor. Bu sürekli var yani. Kalemlik olarak kullanılır. Hem kalemlik hem notluk. Ben beğendim. WhatsApp'tan ulaşabilirsiniz. Kolay gelsin.